Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam, açıyorum güzel insanlar. Dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz. Evet. Bakın bu fincanınızı şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak kahve falınızda dostlarım. Bakın akan bir e, gözyaşınız var. Bu gözyaşınızı dindiriyorsunuz. Birçok şeye böyle kafanızı takmışsınız. O kadar çok kafaya takıp kendinizi heba edip kendinizi üzmüşsünüz ki kimse için bu hayatta üzülmeyin. Kimse için değmez gerçekten arkadaşlar. Yani en büyük kalp zenginliği, sağlık zenginliği. İşiniz gücünüz yerindeyse, sağlığınız yerindeyse çok şükür. Gerisini hiç kale almayın. Hiç böyle e, tınlamayın bile derim dostlarım. Yani gerçekten en büyük zenginlik sağlık. Gerisini yok o onu demiş, bu bunu demiş, şu şöyle yapmış, şu dedikodu var, bu dedikodu var. Hiç kale bile almayın. Yolunuza bakın, gerisi gerçekten dış kapının dış mandalı. Ben burada çok güzel bir kalp görüyorum. Bu kalp o kadar büyük ki sizin için atacak. Yani ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Bu kalp geliyor, sizi buluyor. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak bir kalp. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Bu kalple beraber siz çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacaksınız. Çok böyle daralmışsınız. Yani daralmışsınız, bunalmışsınız, sıkılmışsınız. Bu daralmalarınıza gidecek, bu bunalmalarınız, bu sıkılmalar, sıkılmalarınıza gidecek. İçiniz hiç rahat değil ama. Yani kalbim, yüreğim hiç ferah değil. Kendimi iyi hissetmiyorum. Hep böyle üzülmekli, işte ağlamaklı. Biri böyle dokunsa ağlayacağım. O derece bunaldım, o derece daraldım diyorsunuz. Ama bu daralmalarınıza gidecek. Bunalmalarınıza gidecek. Kendinizi daha iyi, daha mutlu hissedeceksiniz. Burada o kadar büyük bir yılan var ki kalın. Görüyor musunuz bakın. Böyle koyu renkli, kapkalın bir yılan. O yılanı siz yakalayacaksınız koyu renkli.
Sizin gizli bir düşmanınız var. Onu yakalıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani kafanız bayağı böyle bir sizin rahatlıyor. Burada kırk beş elli yaşlarında bir bayan var. Bu bayan sizi seviyor, sayıyor, değer veriyor ve size çok güzel bir sürpriz de var. Sizi mutlu edecek bir sürpriz. Çok seviyor, çok da sayıyor sizi. Sizin elinize büyük bir koz geçiyor arkadaşlar biriyle alakalı. O sizi üzmüş, üzmüş. Şimdi siz o kozla beraber siz de onu üzeceksiniz. Yani o beni kozla üzdü. Ben de onu şimdi aynı kozla üzeceğim. Ve daha farklı olacak her şey diyorsunuz ve onu üzeceksiniz. Şöyle söyleyeyim. Sizi karşınıza alıp ciddi bir mesele konuşacak aileniz. Ailecek böyle ciddi bir meseleler konuşacaksınız. Bu meseleler sizi yormuş ama aileniz bunu çözüyor ve size büyük bir de fırsat olacak. Yani sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek ve sizi sevindirecek bir fırsat olacak. Yani ailenizin size büyük bir desteği var. Bu da hem de yakındır, öyle söyleyeyim size. Burada on beş rakamı var dostlarım. Siz on beş gün sonra ya da on beş gün içerisinde ufak tefek taşlar var burada. O taşları hayatınızdan atıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz. Yani kafanız hiç rahat değil ama hiç merak etmeyin, kafanızı rahatlatıyorsunuz, onu söyleyeyim size. Yükünüz gidiyor. O taşıdığınız sorumluluklar, yükler, onları siz yavaş yavaş adım adım hepsini hayatınızdan gönderiyorsunuz ve hayatınızdan da çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. dokuzuncu aydan sonra çok büyük bir rahatlama geliyor size. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek dokuzuncu aydan sonra kafanıza çok büyük bir rahatlama geliyor ve çok büyük bir de hafifleme geliyor size dostlarım. Bunu söyleyeyim size. Çok büyük bir kavga ettiğiniz biri var mı? Artık kavga mavga etmiyorsunuz. Aranızı düzeltiyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, üç dört ay içerisinde burada bir teklif geliyor size. Bu teklif kafanızı rahatlatacak, sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek bir teklif. Bu üç dört ay içerisinde geliyor. Yani bu teklife çok sevineceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Aşırı derecede beğeneceğiniz bir teklif. Size arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Büyük bir adım geliyor karşı taraftan. Sizi üzen bir karşı cinsten biri var mı? Ondan size çok büyük bir adım geliyor. Bu adım sayesinde enerjinizi de toplayacaksınız ve kafanızı da toplayacaksınız. Yani bu adım sayesinde bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız, yani öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar siz umudunuzu, ümidinizi çok kaybediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Çok güzel bir şey saracaksınız kendinize. Yani ben bu işe girişeceğim, bu işe atılacağım diyorsunuz. Girişeceksiniz ve atılacaksınız da çok güzel bir işe atılacaksınız siz. Yani bu iş sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek ve sizi sevindirecek çok güzel bir işe atılıyorsunuz. Onu belirteyim. <coughs> Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Şöyle söyleyeyim, burada arkadaşlar şöyle çok güzel bir ip yakalıyorsunuz siz. Para ipi. Bu para ipi sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek ve sizi sevindirecek çok güzel bir para ipi yakalıyorsunuz. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Bu iple beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir ip yakalıyorsunuz dostlarım. Burada iki tane hayırlı kapı açılıyor size. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak iki tane muhteşem hayırlı kapınız var. Bu kapılara aman aman dikkatli, temkinli olun. Böyle bir fırsat geldi mi de kaçırmayın, aman aman yakalayın derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim, yaralı olduğunuz konular var. Bunlar gidiyor. Yani siz yaralısınız. Bu konuları hayatınızdan böyle teker teker adım adım göndereceksiniz ve kafanızda rahatlatacaksınız dostlarım. Yani yaralı olan hangi konu varsa hayatınızda onlar gidiyor. Sonunda oluyor hayatınızda istediğiniz şeyi başarıyorsunuz. Yani neyi istiyorsanız sonunda onu başarıyorsunuz dostlarım.
Kafanız çok karışık. Sizin. Enerjiniz düşmüş. Motive kaynağınız, umut kaynaklarınız düşmüş. Siz bunları bir an önce toparlamanız lazım. Enerji kaynağınızı, umut kaynağınızı bir an önce toparlayıp böyle bir kafanızı rahatlatmanız lazım dostlarım. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, artık şiştim şiştim patlayacağım diyorsunuz. Yani gerçekten şiştim şiştim patlayacağım, çok daraldım, çok da bunaldım diyorsunuz. Bu daralmalarınız da gidecek, bu bunalmalarınız da gidecek. Gerçekten artık sıkılmışsınız bazı şeylerden arkadaşlar. Ama gönlünüz içiniz rahat olsun. Yani çok kapalı yollarınız var. Yok yani küçük küçük var böyle. Kara kaşlı, kara gözlü, esmer bir adam var. Bu adam öyle bir sinsi, öyle bir sinsi ki siz bu adamı yakalıyorsunuz. Aşırı sinsi bir adam var burada. Onu yakın bir zamanda yakalıyorsunuz. Kimin dost, kimin düşman olduğunu da bu sayede de öğreneceksiniz dostlarım. Şöyle diyeyim. Şu anda hayatınızda kişiden şüpheniz var mı? Artık şüpheniz olmayacak. Ve e, şüpheleriniz de boşa gidiyor. Yani ben boş yere meğersem şüphelenmişim diyeceksiniz. Ve e, şüpheleriniz de boşa gidecek. Tartıya koyuyorsunuz bazı kişileri. Hangisi ağır basarsa onu seçeceksiniz. Yani bazı kişileri böyle tartıya koyuyorsunuz. Ona göre kararlar alacaksınız. Ona göre böyle bir şeyler yapacaksınız hayatınızda. Ama bayağı böyle bir e, tartıyı ölçeceksiniz bu sefer. Yani geçmişte tam ölçememiştim. Ama şimdi tam ölçeceğim diyorsunuz. Şimdi tam ölçeceksiniz arkadaşlar. Alnınız açık bir şekilde yürüyorsunuz. Güçlü bir şekilde, azimli bir şekilde alnınız o kadar çok açık ki kafanızı rahatlatıyorsunuz ve kendinizi de rahatlatıyorsunuz dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Beklediğinize değecek mi değmeyecek mi diye düşünüyorsunuz. Siz birini bekliyorsunuz. Beklediğinize değecek.
Şöyle söyleyeyim. Çok güzel şeyler ekiyorsunuz. Hayata daha hızlı tutunabilmek için, daha çok ilerlemek için çok güzel şeyler ekeceksiniz hayatınızda arkadaşlar. Ve karşılığında alacaksınız dostlarım. Bakalım tabaktan neler çıkacak. <coughs> İki tane burada dileğinizin mutluluğu var. Bu dileğinizin mutluluğu çok güzel çıkmış. Çünkü olumlu olduğu için. Bakın da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Korkan biri var. Bir erkek korkuyor sizden. Yani o kadar çok korkuyor, o kadar çok korkuyor ki. Yani bir şey diyeceğim ama nasıl bir tepkiyle karşılaşırım diye sizden korkan biri var. Onu söyleyeyim. Bu kişi artık korkmayıp açılıyor. Yani korktum korktum işte nereye kadar artık bir açılacağım diyor ve e, size karşı açılıyor. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, gücünüzü arttırıyorsunuz siz. Hem maddi hem kariyer gücünüzü arttırıyorsunuz. Burada şöyle söyleyeyim. Büyük bir hediye geliyor size. Bu hediye sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek ve sizi sevindirecek çok büyük bir hediye geliyor size, onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bu hediyeyle beraber çok rahat edeceksiniz. Yani beklenmedik bir hediye. Çok da e, şaşıracaksınız bu hediyeye arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Arkanızdan çok güzel şeyler konuşan biri var. Bir bayan. Onu belirteyim, bayan, kapalı, zayıf bir bayan. Arkanızdan öyle güzel şeyler, öyle güzel şeyler konuşuyor ki sizi işte mutlu ediyor, sizi sevindiriyor, sizi rahatlatıyor. Çok güzel böyle planları var sizinle ilgili. Size hem anlatacak hem de söyleyecek çok güzel planları var yani. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Çok güzel bir yolculuk yapıyorsunuz. Hem de bu yıl içerisinde bunu yapıyorsunuz.
Çok darlanmış bir adam var. Bu adam sizden yardım isteyecek, sizden destek isteyecek ve e, siz de bu adama yardım edeceksiniz ve destek isteyecek sizden. Bu desteği ona veriyorsunuz. Bu bildiğiniz bir kişi. Onu seviyorsunuz, sayıyorsunuz, değer veriyorsunuz. Ve size güzel bir de haberi var. Yani onu söyleyeyim size. Çok durgunluk var üzerinizde ama size. Yani böyle aşırı bir durgunluk var. Yani son zamanlarda bir şeyi böyle çok kafaya takmışsınız, çok üzülmüş, çok bunalmışsınız. Bu durgunluk size hiç iyi gelmemiş ama onu söyleyeyim. Bu durgunluktan e, bir çıkmanız lazım, öyle söyleyeyim size. Sonunda istediğinizi yapıyorsunuz. Birine dediniz mi ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım, şu hedefim var, bu hedefim var. Onu yapıyorsunuz ve onu da gerçekleştiriyorsunuz. Yani hedefinizi, hayalinizi kuruyorsunuz ve dimdik bir şekilde, hızlı bir şekilde de yürüyorsunuz siz. Gözünüz son zamanlarda bir şeye çarpıyor mu? Böyle bir şey dikkatinizi çekmiş. Yani bir şeyler var böyle. Acaba şöyle mi, acaba böyle mi? Bir şeyler bayağı böyle sizin dikkatinizi çekmiş ama. Yani onu net e, belirteyim size arkadaşlar. Yine de böyle bir dikkatli, temkinli olun derim. Yani artık hepimizin dikkatli, temkinli olması lazım. İşte gözümüzü dört açmamız lazım. Her an her şey olabiliyor. Yani iyisiyle, kötüsüyle, azıyla, çoğuyla ilerliyoruz bir şekilde. E, halimize tabii ki şükretmemiz lazım ama yine de arkadaşlar e, her şey gerçekten böyle bir e, gitgide zorlaşıyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. <clears throat> Nokta atışı bir iş var burada. Bu iş sizin hayatınızı kurtaracak, e, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Burada nokta atışı bir iş yakalıyorsunuz. Bu işle beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir iş yakalayacaksınız. Yani nokta atışı bir iş yakalıyorsunuz, yakındır. Şöyle söyleyeyim. Çok sırcısınız. Bayağı sır saklıyorsunuz ama sırlar yormuş, bir daha bana kimse sır mır vermesin diyeceksiniz. Yorulmuşsunuz.
Tepeniz atıyor. Sevgilinize mi, nişanlınıza mı, eşinize mi tepeniz atıyor. Bağırıp çağıracaksınız. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Videomu beğenen herkes kanalımı da desteklemiş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.